2021 yılında 52 şirket halka açıldı. İnanılmaz bir rakam bu. Eşi benzeri yok. Daha önce bu kadar çok adet bir yılda açılmamıştı. 21 milyar TL kaynak sağlandı 2021 yılında. Geçen sene 2022 yılında 40 şirket halka açıldı ve yaklaşık 20 milyar TL diyelim kaynak sağlandı. Etti mi 40 milyar? 2021-2022. Bu seneye geldiğimizde iş iyice büyüdü. Şu ana kadar 46 şirket halka açıldı. Fakat toplanan kaynak 64 milyar TL'ye ulaştı. Bu yıl 64 milyar TL'lik tek başına bu yıl halka arz gerçekleşti. Geçen 3 yıl diye baktığımızda 100 milyar TL'nin üstünde bir kaynağın halka arz yoluyla sermaye piyasalarında şirketler kesimine aktığını görüyoruz. Bu olağanüstü iyi bir şey.
Evet değerli dostlar, yine çok kıymetli bir konuğumuzla birlikteyiz. Bugün Dünya TV'de Dünya Gazetesi işbirliğiyle bizi kırmadı geldi. Türkiye'de sermaye piyasaları deyince sanıyorum akla gelen hani 5 isim ya da 10 isim varsa bir tanesi de kıymetli hocam, sevgili dostum, meslektaşım, aynı zamanda üstadımız Doktor Berra Doğaner hocamız. Aynı zamanda kendisinin bir akademik kimliği de var ama daha çok da piyasadaki kimliğiyle tanınır. SPK'nın ilk sanıyorum çalışanlarından. Hocam atladığım, unuttuğum, yanlış söylediğim bir şey varsa düzeltirseniz sevinirim. Hoş geldiniz diyorum.
Hocam hoş bulduk. Davet eden Dünya Gazetesi TV ve siz olunca ben tabii ki çok memnuniyetle geldim. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz de bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocam şimdi malum son dönemlerde enflasyonun da etkisiyle birlikte özellikle borsaya çok fazla teveccüh var. Bu güzel bir şey. Yani yıllardır aslında arzuladığımız, arzulanan şey Türkiye sermaye piyasalarıyla büyüyecek diye hani her fırsatta dile getirdiğimiz kavramın aslında yansıması. Rakamlarda yanlış yapıyorsam siz zaten en güncel veriye sahipsiniz. 8 milyon civarında bir yatırımcımız var. Bunların çoğu son bir yıl ya da 2 yıl içerisinde, yani 5 milyona yakını yanlış hatırlamıyorsam, çoğunluğu da gençler olmak üzere hani borsaya gelenler. Kripto paradan özellikle dayak yiyip de gelenler de çok fazla var bu tarafa doğru. Bu güzel bir şey tabii. Sonuçta işletmelerin fon bulması açısından ve gerçekten hani uzun vadeli borçlanma açısından güzel bir şey ama bir de tabii resmin diğer tarafı var. SPK'mızın bu anlamda malum sizin de eski çalıştığınız kurum çok güzel uyarıları ve önlemleri olmasına rağmen tabii bir de sosyal medyanın maalesef o olumsuz gerçeklikleri de hayatımızda ki en tehlikelisi hani manipülasyon noktasında. Dolayısıyla hani iki perspektiften soru soracağım. Halka arzları konuşmak istiyorum. Son dönemde en popüler olan ki benim öğrencilerimde de eminim sizin <laughs> öğrencilerinizde de vardır. Halka arzlarla ilgilenen Bu vesileyle daha evvel hadi çocuklar çalışsanıza gidip bir denesenize dememize rağmen hiç oralı olmayan gençlerimizin bugün halka arzlarla borsayla tanıştığını da bizler görüyoruz öğrencilerimize. Dolayısıyla bu hani bütün sokaktaki vatandaşa kadar gelmiş durumda. Bir hani halka arzları bir konuşalım istiyorum. Niye hani bu kadar son dönemde popüler oldu? İkincisi halka arzlarda şirketlerimiz hani açılmayı bekleyen, geçenlerde yine SPK Başkanımızın bir açıklaması oldu. Hani 100 civarında firma var diye. Niye firmalar bu tarafa çok fazla yoğunlaştı ve halka arzda nelere dikkat etmeliler? Yani öncesinde veyahut da hani sırasında ya da sonrasında. Ve tabii en önemlisi küçük yatırımcılarımız hani hem halka arzlarda hem de geneli itibariyle yatırımlarında nelere dikkat etmeli diyeyim. Sonra siz de zaten hani bunun için zaten uzmanını bulduk. Günlerce anlatabilirsiniz bize ama yani süremiz, formatımız dahilinde sizden keyifle dinleyeceğiz hocam. Buyurun.
Çok sağ olun. Yani halka arzlar hakikaten çok popüler günümüzde. Ben bu sene benim meslekte 40. yılım. 1983'te mezun olduktan sonra SPK'ya başladım, kurulduğu sene. Orada da bu halka arzlarla ilgili dairede çalışmıştım ağırlıklı olarak görev yaptığım süre zarfında. Sonra özel sektöre geçip aracı kurumlarda genel müdürlük, yönetim kurulu üyelikleri yaptım. Çok çok sayıda halka arz projesi gerçekleştirdim. Şimdi de yeni dönemde bağımsız çalışıyorum ve halka arz danışmanlıkları yapıyorum. Yani en iyi bildiğim, en inandığım alan bu diyebilirim. Şimdi birkaç yıl öncesine kadar ben aracı kurum cephesindeyken biz herhangi bir halka arz projesini üstlenmekte, yani aracı kurumların tümü çok tereddüt ederdik. Ya elimiz titrerdi bir halka arza. Hem çok isterdik hem imzalarken de çekinirdik. Çünkü acaba satılabilecek mi? Yeterli talebi görecek mi? Kaygısı daima ön plandaydı. Ve halka arzlar genel olarak zorluklarla karşılaşırdı. Çok büyük firmaların bile halka arzlarını SPK izinleri aldıktan sonra ertelemek zorunda kaldıkları dönemler yaşadık. Genelde hep talep sorunuyla karşılaşan bir yapı vardı. Bu sorun şirketlerin halka açılmasının önünde de engel teşkil ediyordu. Şimdi şirket halka açılırken neye bakıyor? Bir, doğru bir fiyat bulabilecek miyim halka açılmak için? Benim şirketimin kafamda bir değeri var. Halka açılırken bu değeri bulabilecek miyim ki ben şirketimin %20'sini, 30'unu o fiyattan halka açayım? İki, yeterli talebi bulacak mıyım? Başarılı bir halka arz yapacak mıyım? Ve hatta üçüncü bir şey ekleyeyim. Halka arz yaptıktan sonra hissemin fiyatı Ya düşerse ben prestij olarak da olumsuz etkilenebilirim değer kaybederse diye şirket sahiplerinin endişeleri vardı. Şimdi içinde bulunduğumuz dönemde bu üç parametre de çok olumlu gelişti. Bir, borsa endeksi biliyorsunuz, siz de söylediniz, işte enflasyon, yüksek enflasyon, düşük faiz ortamında endeksin çok hızlı yukarı gitmesiyle beraber şirket değerleri de yukarı gitti ve şirket sahipleri kafalarındaki şirket değerine ulaşabilir oldular. Ha tamam, bir taneyi kenara koyduk. Ben bu endekste bu fiyattan halka açılabilirim. İkincisi, yeterli talep görür mü benim hisse senetlerim sorusu tamamen ortadan kalktı. Şu anda konjonktür tamamen hani terse döndü. O kadar çok sayıda şirket rahatlıkla halka açılabiliyor ki bu bahsettiğiniz yeni yatırımcı kitlesi mevcut şirketlerin hepsi bir tarafa, yeni halka açılan şirketler bir tarafa. Olağanüstü bir talep var yeni halka açılan şirketlere. Yatırımcı sayısının artması da bir parça bu halka arzlar yüzünden. Yani yatırımcı sayısının artması halka arzları besliyor. Halka arzların artması yatırımcı sayısını besliyor. Demek ki ikinci şey hiçbir şey sorunu yok. Talep görme sorunu yok. Tam tersi 3, 5, 7, 17 kat talep oluyor her bir halka arza. Ve son halka arzlarda her bir yatırımcı artık 150-200 lira, bilemedin 300 liralık sadece hisse senedi alabiliyor. Yani yaptığınız talep miktarından bağımsız olarak, kaç lira istediğinizden bağımsız olarak alabileceğiniz rakam bu kadar küçük. Şimdi hal böyle olunca işte bu yatırımcı sayısının altındaki bir motivasyonda daha çok miktarda halka arzdan hisse alabilmek için aile fertlerinin hepsi gerçekten ilgili olsun olmasın hepsine hesap açılıyor. Diyelim ailenin babası ilk başlıyor bu işe. Aa, bakıyor 300 lira nedir ki? Eşime de açayım, çocuklarıma da açayım, akrabalarıma da açayım. 10 tane hesap olsun. 3000 liralık hiç değilse alayım onunun toplamında. İşte o da %70-80 prim yaparsa 2000-2500 lira bir haftada para kazanırım diye bir motivasyonla böyle herkes şu anda bir hesap açma motivasyonu içerisinde yatırımcı sayısının altında, artışın altında büyük ölçüde halka arzlar yatıyor. Bu niye böyle oldu? Sermaye Piyasası Kurulu bu yeni dönemdeki bu halka arzlarda yatırımcının tabana yayılsın, yani sermaye tabana yayılsın istedi ve bir karar aldı. Dedi ki talep miktarından bağımsız ben kaç kişi talep ediyorsa toplam halka arz büyüklüğünü buraya böleceğim. Bütün talep edenler alabilecek ve hepsi eşit alacak. Bireysele eşit dağıtım diye bir yöntemi zorunlu tuttu. Böyle olunca bu yatırımcı sayısının artmasını sağladı. Talep sorunu yok. Girelim üçüncü tarafa. Şirketin üçüncü kaygısı neydi? Hisse senedim prim yapar mı? Ben halka açıldıktan sonra aman hani eşe dosta ele güne de mahcup olmayayım, itibarım da zedelenmesin, prim yapsın. Ve prim de yapıyor. Yani şu anda hatta biliyorsunuz hani akademik olarak da çalışıyoruz bu konu üzerinde. Olması gerekenden çok daha yukarılara çıkıyor kısa sürede. Hani bu da çok normal bir şey değil aslında. Fakat işte birincil piyasada çok doyurulmamış bir talep kalınca geride, borsada işlem görmeye başladıktan sonra hisse senedi halka arzda yeterli miktarda alamayanlar borsadan almak için talep yaratıyor ve işlem görmeye başladıktan sonra hisse senedi 3, 4, 5, 6, 7 böyle gidiyor belirli bir noktaya kadar. Kısa sürede ciddi yukarı yönlü bir hareket gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu üç faktör bir araya gelince şirket sahipleri tamam artık biz halka açılalım noktasına geldiler. Bu pandemi sonrası oldu. 2021 yılında 52 şirket halka açıldı. İnanılmaz bir rakam bu. Eşi benzeri yok. Daha önce bu kadar çok adet bir yılda açılmamıştı. 21 milyar TL kaynak sağlandı 2021 yılında. Geçen sene 2022 yılında 40 şirket halka açıldı ve yaklaşık 20 milyar TL diyelim kaynak sağlandı. Etti mi 40 milyar? 2021-2022. Bu seneye geldiğimizde iş iyice büyüdü. Şu ana kadar 46 şirket halka açıldı. Fakat toplanan kaynak 64 milyar TL'ye ulaştı. Bu yıl 64 milyar TL'lik tek başına bu yıl halka arz gerçekleşti.
Geçen 3 yıl diye baktığımızda 100 milyar TL'nin üstünde bir kaynağın halka arz yoluyla sermaye piyasalarında şirketler kesimine aktığını görüyoruz. Bu olağanüstü iyi bir şey.
Çok iyi hocam.
Şirketlerin finansa erişimde çok zorlandığı, bankacılık kesiminden finansman bulmakta zorlandığı bir dönemde. Üstelik de enflasyonun işletme sermayesi ihtiyacını çok arttırdığı bir dönemde böyle bir kaynak, öz kaynak mahiyetinde bir de üstelik hani vadesi olmayan, faizi olmayan muhteşem bir uzun vadeli kaynağı şirketler kullanabilir oldu. Dolayısıyla ekonomimiz için iyi, şirketler kesimi için iyi, istihdam için iyi, yatırımcı için iyi. Yani ben bundan daha win-win-win bir durum düşünemiyorum gerçekten. Ve şunu da söyleyerek bu sorunuzu bitireyim. Belki başka bir sorunuz olur. Bu pozitif iklimde, halka arzlarla ilgili pozitif iklimde bir değişiklik öngörülmüyor İçinde bulunduğumuz dönemde ve 2024'te de aynı konjonktürün devam etmesini bekliyoruz. Çok sayıda şirket halka arza hazırlanıyor. Şu anda Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı'nın verdiği veriye göre kurulun önünde karar noktasına kadar gelmiş diyeyim. Yani çeşitli aşamalarda 100 kadar şirket var kurulda onay bekleyen. Ben bu konuda hazırlık çalışmalarına danışman olarak destek verdiğim için piyasayı biliyorum. Daha henüz SPK'ya intikal etmemiş. Belki 200, belki daha fazla sayıda şirket şu anda halka arz hazırlıklarını, ön hazırlıklarını sürdürüyor. Dolayısıyla hem şirketler tarafında hem yatırımcılar tarafında pozitif iklim devam ediyor ve bu kaynak akmaya sürdürüyor olacak önümüzdeki dönemde de.
Evet. Süper hocam. Vallahi yıllardır hayalini kurduğumuz şey ama tabii dikkatli olmak lazım. Bu noktada tabii borsa yönetimindeki özellikle değerli hocalarımıza ve dostlarımıza, üstadlarımıza da buradan Allah kolaylık versin diyoruz. Çünkü halka arzlar dediğimiz zaman Borsa İstanbul'umuz. Buradan hem Erişe hocamıza hem Korkmaz hocamıza kendilerine de selamlarımızı iletelim. Kıymetli tabii bu noktada hocam şimdi ikinci piyasaya geldiği zaman iş biraz çetrefilleşiyor. Çünkü ikinci piyasada işte hani programın başında ifade etmeye çalıştım. Küçük yatırımcıların da dikkat etmesi gerekenler var. Özellikle bu sosyal medya gürültüsü dediğimiz noise risk veyahut da işte hani özellikle maalesef manipülasyona doğru kayan o kapalı devre gruplardaki işte adı tüyo diye adlandırılan ama ne demekse hani belli olmayan, herkesin kendinden muktedir uzman olduğu sermaye piyasası lisanslama sicil ve eğitim kuruluşundan herhangi bir belgeye sahip olmaksızın yaptığı yatırım danışmanlığı. Oralarda küçük yatırımcı sizce neye hani dikkat etmeli hocam? Yani ve Bence tarihin en güzel noktalarından birine geldik veyahut da yaklaştık. Hani bunu koruyabilmek ve daha da büyütebilmek lazım ve esas hani bu anlamda baktığın zaman küçük yatırımcının da korunarak hani bunun devam edebilmesi açısından neler gerekiyor sizce hani yılların duayeni olarak?
O kadar haklısınız ki, o kadar doğru bir soru ki. Madem biz bir kez öyle veya böyle bu yatırımcıyı finansal piyasalarla tanıştırdık, hisse senetleri piyasasıyla tanıştırdık. Bugün halka arz nedeniyle açmış bile olsa bu hesabı ileride kalıcı olarak sonuçta sonsuza kadar tutmuyor bu hisse senedini. Bir yerde satıyor, başka bir hisse senedine geçiyor. Oradan bir finansal farkındalık oluşuyor, başka bir finansal ürün alıyor. Belki bireysel emeklilik sistemindeki birikimine kadar finansal bilincinin arttığı bir süreç içerisindeyiz ve bu yatırımcıları korumak, kollamak, olağan piyasa koşullarında çalışmalarını sağlamak çok çok önemli. Şu anda SPK, borsa, birlik, hani kiminle konuşsanız bu konudaki görevli, herkes aynı tedirginlikte diyeceğim tırnak içinde, aman bu yatırımcıya bir zeval gelmesin, bir dediğiniz gibi manipülatörlere kurban olmasınlar. Bu konuda çok fazla da çalışma yapılıyor ama bu hakikaten bu sosyal medya çok kirli bu konuda. Biraz belki daha sert önlemler alınabilir dediğiniz gibi, hani bu hakikaten yatırım danışmanlığını SPK tanımlamış. Bunu aracı kurumlara aslında görev olarak vermiş ve tüm aracı kurumlar bile yatırım danışmanlığı yapamıyor. Koskoca aracı kurum bir sürü altyapıyı sağlayarak SPK'dan izin alarak bunu yapabiliyor iken sosyal medyada bir sürü kişi rahat rahat onu al, bunu sat, teknik analiz, o çizgi buradan kalktı, bu çizgi buraya indi. Şimdi bunlar hakikaten iyi niyetli yapanlar da var. Bir kenara koyalım. Yani gerçekten hocalarımız var, çok saygı duyduğumuz, çok iyi niyetli finansal okuryazarlığı arttırma çabalarıyla bunları yapıyorlar. Ama bir taraftan da bunu çok kötü niyetli kullanan kişi ve gruplar da var ve SPK bunları da yakaladıkça cezalandırıyor. Bu arada daha dün pazartesi günü normalde kurul toplanmaz, perşembedir toplanma günleri. Dün ekstra toplantı yapıp yine bir sosyal medya manipülatörü grubu 6 ay işlem yasağı getirdi. Hakikaten çok gayretli bir çalışma içerisindeler bu konuda ama belki hani daha net çizgiler, hani Şu düzey lisansı olmayan hani hiçbir şekilde sosyal medyada hisse senedi tavsiyesi yapamaz. Hani bu netlik de niye söylenmiyor bilmiyorum. Çünkü bir sürü yatırımcı, pardon bir sürü sosyal medya fenomeni diyeyim, yazıyor yazıyor altında yatırım tavsiyesi değildir. Hani yatırım tavsiyesi değildir yazınca kurtulmuyorsunuz o işin yükümlülüğünden.
Kesinlikle.
Şimdi bizim burada yatırımcılara söyleyeceğimiz tabii bunlara itibar etmemeleri, eğriyi doğruyu ayırıp hani kendi kendilerine yetiştirmeye büyük bir özen göstermeleri lazım.
Kesinlikle.
Dediğim gibi SPK,
Kaldıraçlı işlemler, açığa işlemlerde dikkatli olmak değil mi hocam? Kredili işlemlerle özellikle hani küçük yatırımcı da böyle 7/24 takip etme şansı yoksa mesela kredili işlemlerle hani borsaya hemen hemen hızlıca kazanayım da çıkayım gibi hani girmek. Yani zaten dünyada borsacılığın mantığı uzun vadeli yatırımdır hocam. Yani vurkaç değildir ya da hani bugün koydum akşamleyin aldım değildir. Tamam, o da trade mantığında vardır işin spekülatif perspektifinden, o da borsacılıktır ama esas tabii kâr payına gelirsiniz borsada, uzun vadeli yatırıma gelirsiniz. O yüzden biraz dediğiniz gibi yani eğitimler noktasında ben de hani kişinin kendini hani eğitmesi noktasında önemli. Bir de olay sadece teknik analiz değil, bir de çok iyi bildiğiniz sizin hala hazırda da zaten danışmanlığını da yaptınız. Temel analiz var. Yani hani iki tane çizgiyi kafana göre böyle bir formasyon oluşturdu deyip de hani istersen adına Berra formasyonu ya da Cüneyt formasyonu diyebileceğimiz değil mi? Şöyle bir çizgiyle bir formasyon biz de hemen şu anda burada oluşturabiliriz yani. Ama olay bir tek bu değil yani. Hani o yüzden bu farkındalıklar önemli diye düşünüyorum hocam.
ben bir taraftan olumlu gelişmeler de görüyorum yatırımcı profilinde. Gerçekten kendini geliştirme çabası çok fazla. Okuyor insanlar, eğitimlere katılıyor. Aracı kurumların Borsa İstanbul'da yaptığı eğitimler var hafta sonları. İnanın salon oldukça büyük olmasına rağmen bütün koltuklar doluyor. Koridorlarda, merdivenlerde oturarak izliyor yatırımcı kitlesi. Hakikaten büyük bir şey var. Dikkat ve ilgi, anlama, öğrenme çabası var. Orta uzun vadeli yatırımcı bir kısmı o bilinçte, kendilerine temettü yatırımcısı diyen gruplar var. Gerçekten emekliliğini bu şekilde planlayan gençler olduğunu görüyoruz. Ciddiyetle böyle düşünüyorlar. Yani tamamen kısa vadeli bir grup olduğunu söyleyemeyiz. Küçük yatırımcı ve yeni yatırımcı olmasına rağmen orta uzun vadeli davranan bir kitle de var. Ben zaman zaman işte space odalarında da toplanıyorlar. Ciddi bulduklarıma, liderlerini tanıdıklarıma ben de katılıp zaman zaman anlatıyorum. İnanın herhangi bir space odasına En az 2500-3000 kişi katılıyor bir saatlik bir programa. Ben 20.000 kişiye konuştuğum şeyi biliyorum. Günü biliyorum. Yani bu çok büyük bir ilgi, anlama, dinleme çabası. Bunu da takdir etmek lazım. Bu temettüler konusu tabii uzun vadeli yatırımın dediğiniz gibi çok önemli bir alanı ama şimdi Türkiye'de yüksek enflasyon ortamında siz ne kadar temettü dağıtsanız da enflasyonun altında kalabiliyorsunuz ya da alternatif yatırımların altında kalabiliyorsunuz, alternatif finansal araçların getirisinin. O yüzden biraz ister istemez kısa vadeli oluyor insanlar. Belki şirketlerin biraz daha fazla temettü dağıtımı gerçekleştirmesi lazım. Bazı şirketler var, bakın mesela yatırımcı bunu takip edebilir. Temettü dağıtmak değil, temettü avansı dağıtıyorlar. Yani yıl içerisinde elde ettiği karı o yılın içinde öteki yılı beklemeden temettü avansı olarak dağıtan çok güzel şirketlerimiz var. Ben olsam mesela uzun vadeli yatırımcı bu hangileridir? Ve bunu yani ben şimdi burada şirket adı vermek istemiyorum ama en az bildiğim 3-4 tane çok büyük şirketimiz var. Her sene yapıyor bunu. 2023'ün içinde ilk 6 aylık karını kesinleştiriyor. 8. ayda 2023 karından temettü avansı dağıtıyor. Sonra bir daha dağıtıyor filan. Hani bunları böyle biraz seçici olarak bu şirketlerle gitmekte büyük fayda var. Ya bu arada kredi konusuna da değindiniz. Şu noktada kredi kullanmak zaten bir çılgınlık.
Tabii hocam.
Yani şu anda yatırım kuruluşları kredi faizleri ya en elverişlisi diyeyim %65'lerde, bazı kurumlarda %90'a çıkmış durumda yıllık kredi faizi. Siz hangi hisse senedinden yıllık %90 veya üstünde kazanmayı bekliyorsunuz ki kredi kullanacaksınız? Yani hisse senedi alacaksınız, bir yıl tutacaksınız veya neyse daha kısa. Yani ayda şu kadar kredi faizi ödeyip üstüne de size gelir kalacak. Yani içinde bulunduğumuz konjonktür hiç kredi kullanmaya uygun bir konjonktür değil. Belki geçmişte faizler çok düşükken 10'lu 20'li seviyelerdeyken mantıklıydı. Zaten faizler çok düşük olduğu için endeks o kadar hızlı gidebiliyordu. O zaman kullanmış olabilirsiniz ama artık kesinlikle bu kredi defterini kapatmak lazım.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Bu deminki söylediğiniz hani özellikle küçük yatırımcının bilinçlenmesiyle TÜYO arasındaki veyahut da o dediğimiz gibi hani kendinden muktedir şahısların açtığı hani sosyal medya hesapları ya da grupları ya da ortamlarını hani çok iyi ayrıştırabilmemiz lazım. Tabii bu biraz dediğiniz gibi yani kişisel anlamda kendini geliştirmekle alakalı. Atilla Köksal üstadımızı bilirsiniz. O hatta kendisi Twitter'da yazmıştı ki ben O görüşmeye de, yani o bahsettiği kişilere de Sermaye Piyasaları Kongresi'nde bizzat şahit olmuştum. Yaşlı bir amcamız, yanında da işte hani zor ayakta duruyor, yanında da muhtemelen herhalde bir yakını. Sermaye Piyasaları Kongresi'ne gelince dedim ki ya ne kadar bak görüyor musun, hani bu hani durumda bile hani bu ilgi varsa gerçekten hani sermaye piyasaları. Sonra bir baktım ki her böyle hani piyasada ya da ekranlarda tanınan kişilerin yanına gelip bize ne hisse tavsiye edersiniz derdindelermiş. Dolayısıyla bunlara dikkat etmekte fayda var. Ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hani görüşlerinizi ve hani saptamalarınızı bizlerle paylaştınız. İnşallah daha sonra sizle bir de hani yıl değerlendirmesi yapmak için hani bir araya gelmek isteriz uygun görürseniz. Tekrar görüşmek dileğiyle güzel bir 2024 diliyorum.
Memnuniyetle hocam. İyi günler.
Çok sağ olun. Değerli dostlar, Dünya TV ve Dünya Gazetesi İşbirliği'nde bugün Doktor Berra Doğaner hocamızı burada ağırladık. Kendisini hem ekranlardan hem de akademik camiadan hem de piyasanın içinden fazlasıyla tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tanımayanlar için de bu bir vesile oldu diye düşünüyorum. Bizden ayrılmayın. Bundan sonra yine kıymetli konuklarla farklı konuları burada irdelemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.